Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoluk bölümler miydi işte o seriyi AA'ya ekleyeceğim. Hemen oynayalım. Arkadaşlar rahatsız olursanız üzgünüm. Çünkü yani ekranı çevirmem gerekiyor. Nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Öylesine bıraktım ben de. Oha bu ne? Oo, bunu da yaptım. Bunda birkaç yapmam lazım. Oo, bunu da yaptım. Oha, dakika bir. Ezilme bir. Of. Seri yapmayacağız, onu anladım. Abi olmuyor olmuyor. Dur dur. AA'ya gıcık oyunlar serisi diye bir şey aratıp onu da yapmak lazım. Çünkü gerçekten gıcık. Gıcık. Arkadaşlar Efe de bilgisayardan video çekti bu arada. Olmuyor olmuyor. O oldu vallahi oldu. Oha bu ne? Bu ne abi, böyle bir oyun olmaz. 1 2 3. Dakika 1. Gol 1. Gol yeme 1. 3 4 5 6. Olmadı. 1. Biri direkt tak diye gönderme. Yalnız galiba 8 tanesini atmaya çalışacağız. Ne? Anlamadım. Hiç sevmedim. Vallahi sevmedim. Böyle oyunu yapanın ya. Ne abi, böyle oyun mu olur ya? Allah işsizlik ya. Abi bir de hep aynı yere atıyorum. O da ayrı bir şey. Uf, son anda. Uf. Ama olmadı. Ya. Seriye devam. Abi bu ne? Arkadaşlar Traffic Racer'ı da bir bölümlük videolar serisine ekleyeceğim. Ya of. 2 tane kaldı, yapamadım ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abi yapıyorduk ya. Dur. Bir tane kaldı, yapamadık. Abi dur dur dur. Dur, yapacağım yapacağım. Sakin olun, yapacağım sakin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oldu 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 oldu. O 9 tane istiyor. 1, 2, 3. Ah.
Dur. 1, 2, 3. Allah belanı. 1. Al. Arkadaşlar hem bağlıyor hem de gıcık. Arkadaşlar bu tek bölümlük videoları seri haline getirmemi isterseniz beğenin. Başka türlü ister misiniz istemez misiniz bilemem. İstemezseniz dislike atmayın. Kötü çekme deyin yoruma. Atmayın kardeşim, dislike'a ne gerek var, onu yapanı zaten. Nodlara gelip dislike atanlar olacak. Allah ya. Ya abi bir saniye daha önce yapsam. Olmuyor. Allah'ım. Allah'ım Allah. Dakika bir. Arkadaşlar bunda son deneyişim. Niye çarpıya basamıyorum? Son deneyişim. Bu da olmazsa video biter. Pardon, bir tane daha. Direkt öldük. Bu da bir daha son deneyişim. Bu da son deneyişim. Arkalar Efe arkadaş da gülüyor. Onun sesi gelmiyor tabi. Allah belanı versin. Bu da son deneyişim. Tamam, bu da olmazsa kapatacağım. Tamam, bu da olmazsa kapatacağım. Dur. Lan tamam arkadaşlar. Şov nerede ya? Şov nerede? Ha burada. Evet arkadaşlar 4 dakikalık kısa bir video olmuş. Bugünlük bu kadar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.